Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte balon patlatacağız. İçinde ödüller, cezalar, bir de üç tane de boş var. Biz kağıtları şey yapmadan önce biraz karıştırdık. Sonra balonların içine yerleştirdik. Çok gitme geriye. Eşyaları basacaksın. İçinde üç tane boş var. Boş yapma. <laughs> İçinde üç tane boş var. iki tane ceza, iki tane de ödül. Ee, arkadaşlar Ahmet'le beraber oynayacağız. Benim sıram geldiğinde Ahmet beni çekecek, ben vuracağım. Ahmet'in sırası geldiğinde ben onu çekeceğim, o vuracak. Daha önceden hazırladığım yakın görüntü alsana bunu. üç tane toplu iğne vurdum buna. Nasıl çıkıyor?
Belli olmuyor yine.
Her neyse ya. <laughs> Boş ver. üç tane toplu iğne ucuna vurdum. Bununla at atacak bir şey bulamadık. Bir tane atacağız mecbur. Taş kağıt makas yapalım. Önce kim atsın? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen beni vurdun.
Evet arkadaşlar, şimdi atıyorum.
<laughs> Rezil. üç tane toplu iğne vurmuşum. Niye vuramadın? Hadi tekrar çizgi. Aha. Nedir?
Bakacağız. Çiğ.
Hayır.
En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs> Tamam geç, en sevdiğine başlayacağım ha.
Bir tane.
Mutlu musun lan? Hatırladın mı lan beni? <laughs> Neyse biz geçelim.
Evet Fatih. Yavaş.
Hangisine vurayım?
Fark etmez. <laughs>
Oğlum olmadı.
Rezil. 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 Kendini yedi milyona rezil ediyorsun.
yedi milyon yedi bin.
yedi bine rezil ediyorsun.
İnşallah yedi milyon.
Rezil.
Ay.
Rezil.
Ya. <laughs> Göster orayı.
Hadi Fatih, başarabilirsin. Hadi Eshan.
Tamam ben buradan atacağım.
Tam oradan at. O sonunda.
Hoppa. Aha.
Sonunda. Evet. <laughs> Getir.
Aa.
Ne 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 görmedim.
Acı biber.
Acı biber. Halbuki bu acı biber Fatih'in favorisi.
Olsun, süt içmek daha güzel, çikolata yemek daha güzel.
on tane.
Siktir.
<laughs> on tane. Akşam lavabo seni bekliyor. İç.
on tane değil de beş tane yiyeyim, bir de suyunu içeyim biraz.
Olur. Ama suyunu üç yudum içeceksin.
Önce suyunu içeyim.
Fark etmez. bir, iki, üç. <laughs> Ne oldu Fatih?
Kaldı bir ceza bir ödül. Hadi inşallah süt.
bir, iki,
Kaç oldu?
dört. Değil, üç oldu.
Üç.
He. dört, iki.
Bir de ne? Hı.
Yok yemiyorum ben, bakayım. Hmm.
Kapat kapat.
<clears throat> Çok acı amına. <clears throat> Çok yiyeceğim lan.
Dur orada.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Fatih al.
Ha, sıra sende.
Ay sen bunu yemişsin.
Hadi bakalım. İki saatte Ah- Ahmet uğraşsın.
Ne iki saati. Son vuruşumdur. Ay.
<laughs>
Bunları birazcık yaklaştıralım mı?
E sen yaptın, ben yaklaştırmışsın. Ya ben ilk başlarda şöyle bu beyazlara dizdim, bu geldi hepsini açtı. Yaklaştır şimdi. Çakal, sen kendi sıranda böyle yaptın.
Nerede şey?
Attın.
Ha burada. Ha, burada değil şey. Değmese var ya. O?
<laughs> Oğlum sen kolsuzsun, kolsuz. Yaklaşık yarım saattir vuramadınız, ne düşünüyorsunuz? Yo, vuramadı. Yok, kabul etmiyorum. Belki içinde ödül vardır.
Patlatma.
Yarışmacımız Yaşar. Kaç tane patlattın ama? Üç tane, üç tane gitmiş.
İki, iki tane patlattım, bir tane.
Devam et.
Bu da benim mi?
Oh. Ya Ahmet bir tane daha balon şişir.
<laughs> Yapacağız. İlk önce buna bakalım. Boş.
Aha. Hadi bu da boş.
Hadi muzlu süt.
Ceza.
Bir dakika.
İşte budur. İşte budur. İşte budur. <laughs> Bir dakika anlat, açıkla nedir o ceza?
Bir dakika boyunca her şeye katlanacağım ve hiç kıpırdamayacağım.
Bir dakika boyunca donacaksın kardeşim. Bekleyeceksin. İstediğimi yaparım sana.
Yapamazsın.
Bir dakika boyunca donacaksın, tamam.
Say.
Ben sen böyle ne yaparsam donacaksın. Don. Bitti. Bir dakika boyunca donacaksın.
Çıkarma bir dakika sal.
Konuşma.
Vurma. Vurma.
Ben ne yapıyorum ya, bu düşecek. Ha. <clears throat> Senin saçın ne kadar güzeldir.
Çıkarma, onu çıkarma, onu çıkarma. Ayıptır.
Elini ya sana ne Ahmet don.
Ayıptır. <laughs> Geri zekalı.
Ahmet ya abi.
Ayıp. Yok yok Fatih.
Ya bir ceza cezadır.
O kadar değil Fatih. O, Fatih o kadar, o kadar da değil.
Ahmet atleti çıkarmayacağım söz. Söz atleti çıkarmayacağım.
Fatih, Fatih yok.
Söz.
Amına koydum o kadar değil.
Abi, abi ben oynamıyorum ya.
Fatih o kadar değil bre, o kadar onu çıkarma.
Abi ne olmuş? Abi ne olmuş?
Soğuktur yeterince hava amına koyayım o kadar.
Ya bir dakikadır.
O kadar taşa geçme.
Şu an süre donmuş. Şu an süre bekliyor. Bir dakikadır.
Fatih soğuktur hava, görmüyor musun amına koyayım taş.
Ahmet bir dakika, bir dakika. Kalmış otuz saniye falan.
Yok Fatih ayıptır, ayıptır bak bre valla.
Ahmet hadi ya. Babanı engelleyeceğim.
Yok abimden Fatih ayıp.
Yok hayır bir şey olmaz.
Fatih ne yapacağım ya?
Ya Ahmet.
Fatih ayıptır, millet izleyecek. Fatih ayıptır, Fatih. Fatih ayıptır.
Sus.
Bak bak.
Sus. Tam, tam böyle, tam böyle kal. Elini çek.
Onu değil, onu değil.
Tam bu. Buraya kadar çekeceğim.
Onu değil.
Buraya kadar.
Onu değil.
Buraya kadar. Tamam böyle böyle böyle.
Onu değil. Onu değil. O böyle. Onu değil.
Kaç saniye kaldı? Herhalde bir bitti.
Aa.
Yarışmacımız Yaşar, sıra bende.
Evet, sıra sende.
O diğerini de balona koyak. Şimdi sıra bende. Ben patlatayım, ödülümü alayım, direkt gideyim. İçinde şu an iki tane boş, bir tane ödül, diğerini bilmiyorum.
Evet. O patlamadı.
Tamam bunu asalım. Ay bir şey geldi. <laughs>
Keşke boş çıksa. Keşke boş çıksa. Muzlu süt.
İşte, <laughs> işte benim oğlum.
Arkadaşlar bunu siktir edin. Biz buraya kaçak geldik. İnşallah başımıza bir şey çıkmaz. Güzel mi oluşum? <laughs> Elim değmedi. Aç bu kutuları. Arkadaşlar sıra bende. Alayım bunu. O
Başla. Puh, o kadar yan yana getirdik. Koşarak gel, koşarak gel, koşarak gel. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya Rabbi. Hele şükür.
Kesin boştur.
Zaten ne çıktı? Ne kaldı? Boş. Tamam zaten Ahmet, bunlara gerek kalmadı.
Patlatıyorum.
Patlat. Aç, belki bir şey çıktı. Bunlar boştur. Bana çıksa boş, ona çıksa boş. O yüzden patlatmaya gerek kalmadı.
Boş.
Bu da boş. Bu ne mı?
Sen mi koydun <laughs> izmariti?
Senin kafanı sikeyim.
Sen mi koydun?
Bu ne am? Ya geri zekalı o kağıtları koydun sen. Salak İzmarit koymuş.
Sen mi koydun lan?
<laughs> İçine girdi. <laughs> Ah! Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesi için e, aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu taraftan çıkan videolara tıklayarak gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum ona. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar.